Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Genç Türkologlar Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri üniversitemiz adına saygıyla selamlıyorum.
Çalıştayımızda Türk dili, Türk edebiyatı, Türk folkloru ve Türk tarihi başta olmak üzere Türkolojinin hemen her alanında bildiriler bulunmaktadır. Bu bildiriler yirmi iki farklı oturumda, bir kısmı şehir dışından gelen çok değerli yirmi iki hocamızın oturum başkanlığında üç farklı salonda sunulacaktır. Binlerce yıllık tarihi olan Türklerin dil, edebiyat, tarih ve folklor birikiminin çeşitli yönlerden ele alınacağı, bilgi ve fikirlerin paylaşılacağı çalıştayımızın üniversitemize, ülkemize ve bilim alemine hayırlı olmasını diliyor. Siz değerli hazirunu hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Bugün kendileriyle bir arada olmaktan onur, şeref duyduğum Türkçe aşığı, akademik hayata gönül vermiş çok değerli misafirlerimiz, hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Ben bugün burada tarih inşa etmiş bir dilin, Türkçenin hem hafızasını hem de muhayyilesini ilmi düzeyde ele alacak olan siz değerli bilim insanlarının, yani Türkologların katılımıyla gerçekleşen bir toplantıda konuşma yapmanın şahsen onurunu ve heyecanını yaşıyorum. Dilimizin tüm zenginliklerini kucaklayan bir anlayışla Türkçemize sahip çıkmanın hayati önemi haizdir. Yaşayan bir varlık olan dilimizi beslemek, korumak ve geliştirmek için Türkçemizin kullanımına özen göstermeyi mutlaka sürdürmeliyiz. Böylesi anlamlı, böylesi önemli bir toplantıyı gerçekleştiren ve bu konuda desteğini, iradesini, Türkçe'ye olan hassasiyetini her platformda ifade eden Ordu Rektörümüz, Üniversitesi Rektörümüz, çok kıymetli büyüğüm, değerli dostumuz Profesör Doktor Sayın Ali Akdoğan Bey'e huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Dil, dostlar, emek ister, geliştirilmek ister. Bu duygu ve düşüncelerle toplantımızın ilmi anlamda bereket getirmesini diliyor. Sizleri bir kere daha saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla inşallah.
Bugün çok anlamlı ve önemli bir çalıştay çerçevesinde burada toplanmış bulunuyoruz. Dil birleştirici, bir araya getirici ve bir milletin kimliğini oluşturan hazinesidir. Bu bağlamda dil, insanları, toplumu, milleti bir araya getiren, ortak paydaları oluşturan ve anlaşmayı, kaynaşmayı, birlikteliği, bütünlüğü sağlayan ana temel unsurdur. Dolayısıyla dilimize sahip çıkmamız lazım. Dil manevi bir dinamiktir. Bir toplum manevi dinamiklerini kaybettiğinde o toplumun akıbeti hayrola. Ben dilimize sahip çıkmamızın, geleceğimize hem geçmişimizden devraldığımız o e, mirasa sahip çıkmak, hem günümüze sahip çıkmak, hem de bu milletin, bu toplumun, bu devletin geleceğini e, daha da güçlendirme anlamında geleceğimize, yeni nesillerin geleceğine sahip çıkma olduğuna inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. otuz iki üniversiteden buraya teşrif eden siz kıymetli arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum tekrar. altı diğer ülkeden ülkemize gelen ordumuza, üniversitemize teşrif eden kıymetli arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olunuz.
E, bu eser e, Lemezat'tan yaklaşık bir asır sonra kaleme alınmış. E, bildiri konumuzu oluşturan Lemezat on yedinci yüzyılda yazılmış. Tezkiretül Mütahhirin on sekizinci yüzyılda yazılmış. E, Lemezat, Halveti Şeyh ve dervişlerinin hayatlarının anlatıldığı bir e, eser.
Mesela bir kaside eğer baharname tarzı türünde yazılmış bir kasidenin teşbih bölümü baharın gelişiyle alakalıdır. Burada bahardan bahsedecektir, çiçeklerden, sümbüllerden, güllerden bahsedecektir. Burada bu türü nasıl anlatmış şair, hangi üslupla anlatmış dersek eğer tarzı tasvir olacaktır.
Matbaanın gelişimiyle birlikte Osmanlı sahasında tercüme eserlerle oluşan Ermeni harfli Türk edebiyatı meydana gelmiştir. Türk tercüme eserler olması sebebiyle kullanılan alıntı kelimeler edebi dile özgü kullanımlardır.